Kocası Seyrettin'in kadınlara olan aşırı zaafı yüzünden kalp krizi geçirip ölmesi ve köyünün Belkıs Barajı sularının altında kalması üzerine devletin yaptırdığı prefabrike konutlara yerleşmeyi reddeden Kibar Ana İstanbul'a, çocuklarının yanına gitmeye karar verir. İstanbul'da kurulu düzenleri gereği onu misafir edemeyecek olan üç kızı ve bir tane de hayırsız oğlu vardır. Kibar Ana yıldırım gibi düşer tepelerine. Onlara unuttukları değerleri hatırlatmak için damatları ve kızları ile amansız ama bir o kadar da komik bir mücadeleye girişir.
Alo, buyurun, ben Ekrem.
Ekrem'cim ben Suat. Seni evlilik yıl dönümün için aramıştım.
Evlilik yıl dönümü mü? İyi de sen niye arıyorsun abi?
Bak unutmuşsun bile. Bana ta geçen seneden tembihlemiştin. Evlilik yıl dönümümü mutlaka hatırlat diye.
Ee,
Bunu hatırlayabildin mi bari?
e, tabii ya. Ee, sağ ol Suat'cığım, çok sağ ol.
E hadi bakalım görüşürüz. Bundan sonrası sana kalmış.
Görüşürüz. Evlilik yıl dönümümüzü bu sefer de unutsaydım, Fatoş beni çapraz kurdan Meksika pesosuna çevirirdi vallahi. Tabii ya. Bak, buraya da not almışım. Geçen sene unuttuğumda bana neler yapmıştı. Hadi canım. Ben kaçtım.
Güle güle.
Tüh. Vay ayı vay. Nasıl da unuttum ya. Dün bizim evlilik yıl dönümümüzdü be. Yani efektif olmayarak. Fatoş! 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 Fatoş aç canım kapıyı. Fatoş'um! Fatoş bari şu yazıyı indir. Tamam tamam. Bak unuttuğum için özür diliyorum. Fatoş! Tam bir hafta o pankartı indirmemişti. Neyse. Şimdi ilk iş olarak kutlama için bir yer ayırtalım. Alo? E, patırtılı meyhane mi? Ben bu gece için önlerden iki kişilik rezervasyon yaptırmak istiyorum. İsmim Ekrem. Teşekkür ederim. İyi günler. Ah, Fatoş. Fatoş. Hayatım hazırlan. Akşama dışarı çıkıyoruz. <laughs> Sürpriz. <laughs> Hediye. Şimdi sıra hediyede. Beğendiği büyük pırlanta yüzük vardı. Onu alayım kuyumcu kapanmadan.
İyi günler, teşekkür ederim.
Rica ederim, iyi günler. Buyurun efendim, size nasıl yardımcı olabilirim?
Ben şu vitrinde duran büyük taşlı pırlanta yüzüğü istiyorum.
Tabii, çok iyi bir seçim yaptınız. Tebrik ederim. Dükkandaki en güzel pırlantamdır o. Bir sevgiliye alınabilecek en güzel hediye.
Sevgilime değil, karıma alıyorum.
O zaman daha ucuz bir şey verelim.
Ne demek canım? Bunu istiyorum. Ne kadardı fiyatı?
Size bir buçuk milyar olur.
Hı? Bir buçuk milyar mı? Vay be. Bu parayla üç yüz tane gübre fabrikası hissesi alınır yahu.
Vallahi bu yüzük bence üç yüz tane gübreden daha güzel.
Tamam tamam, aldım gitti. Yani efektif olarak. Güzel bir hediye paketi olsun.
Tabii efendim.
Bir buçuk milyar.
Evimi görünce bayılacaksın Begüm'cüğüm. Büyük ve lüks bir villada oturuyorum. Wembley stadı gibi Allah çarpsın.
Ay çok merak ediyorum evini.
Evin duvarlarında ve muhtelif yerlerinde ablamla eniştemin fotoğrafları asılıdır canım.
Ablanla eniştenin fotoğrafları mı? Onun için gılgamış.
Gılgamış değil be güzelim. Toktamış.
Hı hı.
Ablamla eniştemi çok severdim ben. Yani severdim diyorum çünkü artık yoklar.
Nasıl yani? Ne oldu onlara?
Öldüler. Elim bir trafik kazasında çarpışarak öldüler. Bir nüfus sayımı günü karşı yönden gelip birbirleriyle çarpıştılar ve öldüler.
Ay çok üzüldüm.
Üzülme, üzülme gülüm. Ölenle ölünmez ki. <laughs> Aldığım istihbarata göre, yani hatırladığım kadarıyla bugün onların evlilik yıl dönümüydü. Yaşasalardı mutlaka bir yerlere giderlerdi. Yani evde olmazlardı.
Yani? Anlamadım.
Anlaşılmayacak bir şey yok ki güzelim.
Ay yapma Gılgamış.
<laughs>
Güz gülleri gibiyim. Hiç bahar yaşamadım. Ay geldi işte. Ay!
Selamun aleyküm. Emaneti getirdik.
Emanetimi getirdiniz.
Vallahi lazım kibar ananın sırasını hayırlısıyla savdık. Ee, bu hafta sıra sizde.
Ama bizim sıramız yarın sabah başlıyordu.
Aa, olur mu canım? Geçen hafta Gülşenler de bize bu saatte getirdi. Hatta biz on beş dakika bile gecikmişiz. Neyse o kadar da olsun bari.
Utanmasalar kapının eşiğinde yatıracaklar. Sizin gibi evlatları doğuracağım ama taş doğuraydım. Üvey ana ellerinde kalmayasınız diye babanızı bile öbür dünyaya erkenden yolladım ama ne fayda. Ana mıyım, yama mıyım belli değil.
Ay bu kıyafetin çok güzelmiş kız Fatoş.
Evet canım, Paris'ten almıştım bunu. Eyfel Kulesi'nden bakarken aşağıda bir mağazanın vitrininde gördüm. Oradan bile öyle güzel görünüyordu ki hemen inip almıştım Dior'dan. Ekrem'dir, ben açayım.
Hazır mısın canım? Hadi çık. Hoppala. Misafirlerimiz mi var?
Sensin misafir. Özbeöz kızımın evindeyim.
Valide Sultan'ın sırası sizdeydi. Unuttun mu bacanak?
Doğru ya. Vay be. Zaman ne çabuk geçiyor. İnsan unutuyor. Ama merak etme. Bugün evlilik yıl dönümümüz olduğunu unutmadım. Canım.
Eğer bu senede evlilik yıl dönümümüzü unutsaydın, seneye bugün bir bar taburesinde Teoman'la birlikte boşanma yıl dönümümüzü anardın hayatım.
Hiç unutur muyum karıcığım? Geçen sene borsanın düştüğü güne denk gelmişti.
Ha.
O yüzden kafam biraz şey olmuştu. Yani efektif olarak.
Üzme kızımı damat. O öyle evlilik yıl dönümlerinin unutulmasına hiç gelemez. Fadime'min bekarlık günlerinde bile biz onun evlilik yıl dönümünü kutlardık.
Nevzübillah! Anneler günü, sevgililer günü derken Zail olasıca batıl, şimdi de karı kocalar gününü mü icat etmiş? Allah Allah, nedir öyle sevgililer günü, oynaşlar günü falan filan?
<laughs> Dua et ki dört karın yok. Sen Arabistanlar gibi dört karın olaydı, dört hediye alacaktın. <laughs>
Hediye mi? Ne hediyesi anne? Feyzullah bir kerecik olsun bir çöp bile almamıştır bana.
Neyse, benim bir kaza namazım vardı. Şu içeriki odada onu eda edivereyim hemen.
Kaza namazı mı? Hayrola? Evlilikte kaza yapınca namaz mı kılınıyor bacanak?
Fesübhanallah, fesübhanallah.
Hı?
E, borcum neydi?
Sekiz milyon lira abi.
E, çek kabul ediyor musunuz?
Yok abicim, bankayla mankayla uğraşamam ben.
Şimdi Allah bilir kredi kartı makinan da yoktur senin.
Yok abi ya, ne gezer.
Hay Allah ya. Yanında para taşıyor musun Begüm'cüğüm?
Hı hı.
<laughs> İyi bir dakika. Genelde üzerimde para taşımıyorum da Begüm'cüğüm.
Hı hı.
<laughs> Dokunamıyorum ya, korkuyorum mikrop kaparım diye.
Hı hı. Tabii.
<laughs> Hadi canım hadi. <laughs>
Gel gel.
Ne var?
Çıkmayacak mıyız Ekrem? Hani dışarıda yer ayırtmıştın?
İyi de bu durumda nasıl çıkarız hayatım? Annem bu evdeyken bizim bu evden çıkmamız demek, evlilik yıl dönümümüzle annenin ölüm yıl dönümünü aynı tarihte anmak demek olur.
Allah Allah. Biz dışarıda yemeğe çıkıyoruz diye annem niye ölsün ki?
Efektif olarak sana bir sürü neden sayabilirim hayatım. Mesela romatizmalı kolunu pres ütüde ısıtırken veya elektrikli ekmek bıçağıyla tırnaklarını keserken veya çamaşır makinesinde yayık ayranı yapmaya kalktığında veya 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 ve...
Ee,
Aha, aman belim çok ağrıyor. He, şu sizin mikrop dalgalı mıydı neydi? Fırına tutsam iyi gelir belki. He?
ay, saçmalama anne, olmaz öyle şey.
Hı hı.
Tamam, dışarı çıkmıyoruz.
Hay Allah, nerede ki şu anahtarlar? Şimdi bulacağım güzelim. Bir saniye.
Aa, zilde Fatoş'la Ekrem Özendex yazıyor.
Bir dakika bulacağım şimdi. Evet, ablamla eniştemin isimleri. Hem kalbimde hem kapı zilinde yaşasınlar istedim.
Ay.
<laughs> Gel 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 Begüm'cüğüm gel. Aa, ışıkları açık bırakmışlar. İşte benim evim Begüm'cüğüm.
Toktamış sen misin oğlum?
Aa! Sen nereden çıktın annem? Aa! Siz, siz gitmediniz mi?
Vazgeçtik.
He, vazgeçmeyen köprüden geçer de vazgeçene eşek teper derler.
Tako, bizim evin anahtarlarının sende ne işi var?
Be, bende bir işi yok. Yani anahtarlar benim değil.
Kimin?
Begüm'ün. <laughs>
Bunlar kim Gılgamış?
Bu, bu, bunlar ablamla eniştem.
Hani bunlar ölmüştü?
Aa!
Birbirleriyle çarpışmışlardı.
Biz mi ölmüşüz?
Ah! Ah, bu, bu, bunlar o ölenler değil mi acaba? <laughs>
Peki beni getirdiğin bu ev kimin evi? Söyler misin Tıklamış?
Benim evim, biraz da kızımın evi. Arada da damat gelir kalır.
Bu ev bizim şekercim. Hep bizimdi zaten. Çünkü ilk sahibiyiz.
Bak Begüm'cüm, canım.
Ben gidiyorum Gılgamış. Bu kadar yalan, yalan rüzgarında bile yok.
Ama Begüm'cüm. Aman be! Gidersen git. Zaten bir adımı bile öğrenemedin. <laughs> Maç spikeri olsan kim bilir yirmi iki futbolcuya nasıl koyarsın isimlerini. <laughs>
Yahu Allah affetsin. İnanın kıbleyi bulana kadar dört saat arandım.
E sen de karınca yuvalarıyla ağaç kabuklarına bakaydın.
Neuzubillah yahu, evin içinde karınca yuvasının ağacın ne işi var valide hanım Allah aşkına?
Sen de pusula taşı ya yanlışlıkla kıble yerine Vatikan'a döndüysen. <laughs>
Tövbe tövbe tövbe.
Neyse. Yani efektif olarak hepsi olmasa bile ailemizin en büyük lotu buradayken sevgili eşim, biricik hayat arkadaşım Fatoş'uma evlilik yıldönümü hediyesini huzurlarınızda vermek istiyorum.
E ver canım, ne duruyorsun? Zaten veren el alan elden hayırlıdır oğlum.
Ay inanmıyorum Ekrem, yoksa o...
Evet canım. O çok beğendiğin pırlanta yüzüğü aldım sana.
Pırlanta mı? Vay be. Keşke anam beni kız doğursaydı.
He mi? Önceden sipariş vereydin.
Canım sen kocaların en tatlısısın.
Sen de daha iyilerine, hatta daha irilerine layıksın. Uzat bakayım parmağını.
Üç gün içinde bulurum.
Ana!
Ah! Zeynep Kamil yuttu yüzüğü.
Ay inanmıyorum. Annemin tavuğu Bulgari yüzüğü yuttu Ekrem.
Ha? Yapma be, yuttu ha.
Vallahi lazım yuttu, ben de gördüm.
Demek ki hayvancağızın canı pırlanta yüzük istiyormuş.
Anne ama o bir Bulgari.
Canım bir Bulgar malı için o kadar üzülmeye değer mi?
Ben fena alıyorum. Gidip bir su içeyim.
Ay, ama o yüzük pırlantaydı.
Desen ya, Zeynep Kamil'imin manevi değerinin yanında maddi değeri de arttı.
Çok özür dilerim valide hanım. Ama artık Zeynep Kamil'i kesmekten başka çare yok. Taşlı'da bir hazine yatıyor.
Hadi oradan! Zeynep Kamil'imi kesecek bıçak ve o bıçağı tutacak el daha anasının karnından doğmadı.
Valide bak, yapma gözünü seveyim. Yuttuğu yüzün fiyatını biliyor musun sen? Tam bir buçuk milyar lira.
Ne?
Efektif olarak.
Bir buçuk milyar mı?
Ee, ne olacak? Benim tavuğumun fiyatı da bana göre yüz milyar. Kessinler!
Dur be annem be. Eniştem haklı be annem ya. Zeynep Kamil dokuz kusurlu hareketten en önemlisini yaptı vallahi.
Dur dur dur.
Senin toktamış değil de açlamış koyaydım adını.
Ama
Aç gözlü.
Valide hanım ver emaneti ben alayım.
Valide hanım, gözünü seveyim. Bu manyak tavuk bir milli serveti yuttu.
Ve... Ay!
Ver şunu keseyim, hadi. Ver, ver.
Bana mı?
Dağılın! Dağılın! Şu dakikadan itibaren Zeynep Kamil'imin başına gelen en ufak bir şeyden sizleri sorumlu tutarım. Anladınız mı?
Şimdi bak abicim, kanatları kahverengi kırçıllı olacak. Gagası böyle hafif çıkıntılı olacak, seninki gibi. <laughs> Kuyruk kısmı kiremit rengi olacak. Ee, gıdısındaki ibik çok sarkık olmayacak. Bakışları böyle sert olacak.
Hoppala. İlk defa böyle tarifli tavuk isteyen müşteriyle karşılaşıyorum.
Bu tip tavuğun eti çok lezzetli oluyor da ondan be abicim.
Allah Allah. Ne yapalım? Tarif ettiğin tavuğa benzeyen bir tavuk bulacağız artık. Müşteri her zaman haklıdır. Buyurun.
Bu iyi. Evet. Bunu alayım abi. Bu güzel. Nerede bu Zeynep Kamil enişte?
Ne bileyim ben.
Tut şunu da ben bir bakayım. Aa, enişte! Kaçırdın tavuğu be enişte. Bili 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 bili.
Bili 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 bili.
Bak Zeynep Kamil orada. Meğerse ceza sahası içindeymiş.
Yürü hadi. Bili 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 bili. Bili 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 bili. Bili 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 bili.
Hadi kaçalım.
Yürü. Yavaş yavaş.
Hadi eniştem hadi hadi çabuk.
Bana bak, yanlışlıkla beni kesme ha.
Olur mu be eniştem? Tavuğa benzer bir halin var mı ki seni keseyim?
Ulan Terminator. Pırlanta yüzüğü ben yutsaydım gözünü kırpmadan beni bile keserdin. Yalan mı?
Aa, ayıp ettim be eniştem. Sen de bizi hepten Sırp kasabı Baliç belledin ha.
Ne bali cahil. Milosevic.
İyi günler. Tavuğa ne yapıyorsunuz? Mezba mı burası?
Bir biz mi? Pazarlamak üzere yeni bir hisse senedi anlaşması yaptık da o yüzden sevabına kan akıtıyorduk. Yani efektif olarak. Öyle değil mi Toktamış?
Evet ya. Yani efektif bir katliam. <laughs>
Allah Allah. Allah Allah.
Hadi. Yok. Çıldırmak işten değil. Hayvanın hiçbir yerinde yok benim yüzük.
Eritmiş olmasın sakın eniştem.
Saçmalama Tako. Benim pırlantam midede erimez.
E peki nerede bu yüzük? Rahmetli hayvanın her yerine baktım.
Ben de anlamadım. Kibar Ana'nın ahı mı tuttu nedir?
Evet ya. Şimdi annem o evdeki tavuğun kendi tavuğu olmadığını anlayınca kim bilir ne kadar üzülür.
Peki şimdi nasıl söyleyeceğiz Kibar Ana'ya Zeynep Kamil'i kestiğimizi?
Vallahi ben söyleyemem eniştem. Beni kesin evlatlıktan reddeder.
Ben de söyleyemem. Beni de damatlıktan reddeder.
Vicdan azabı çekmiyorum desem yalan olur.
Ben de. Vay be. Kadıncağızın kankasını kestik. Hem de boşu boşuna.
Annem. Biz geldik.
Ah, hoş geldiniz. Aa, hayır değil. Damatla oğul bir arada.
Bak anne, sana nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum. Biliyorum, çapraz kurdan bize çok kızacaksın.
Aa, neymiş bu kızacağım şey?
Annem, bu tavuk var ya bu tavuk.
Ee, Zeynep Kamil mi? Ne olmuş ona?
Bu Zeynep Kamil, o Zeynep Kamil değil anne.
Ah, biliyorum oğlum. Aa, eskiden bu öyle hareketliydi ki zayıfladı biliyor musun? Bir de benim gibi yaşlandı.
Annem, öyle değil. Yani bu tavuk senin tavuğun değil.
Ha, hadi oradan okamaz. Bu tavuk benim tavuğum, tanımam mı? Bak arkadaki kahverengi noktasından tanırım. Değil mi kızım? Zeynep Kamil'im benim.
O halde efektif olarak biz...
Yanlış şey etmişiz. <laughs>
Madem ki yüzük burada, kustursak mı acaba?
Ee, tavuğumdan uzak durun.
Hadi kızım. Hadi benim Zeynep Kamil'im. Hadi şu pırlantayı geviş getirip çıkarıver hadi.
Toktamış tavuklar geviş getirmez. Üstelik Zeynep Kamil kıt kıt kıtaktan başka hiçbir dilden anlamaz. Boşuna uğraşma.
O zaman geriye bir tek çare kalıyor.
Ne?
Şey ettirmek.
Ee, evet ama nasıl yaptıracağız bunu?
Yok, bu iş böyle de olmayacak.
Hayvanı sinir ettiniz. Zeynep Kamil sinirlendi mi hayatta yapmaz. Bir keresinde sinirlenip bir ay pırt pırt yapmadı.
Ben bu işin çaresini biliyorum.
Dur bakalım bu sefer ne zırvalayacak?
Evet, işte geldim. Yemi müsil ilacıyla karıştırırsak bu pırt sorununu çabucak hallederiz.
Tavuğuma bir hal olmasın.
Al oğlum, al bakalım. Al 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 al.
Yok anne, merak etme. Sadece hemen hacet yapmasını sağlayacak.
<laughs>
Aa, bu ne hal? Seni bu halde borsadakiler görse sermaye piyasasından komedi piyasasına atarlar herhalde Ekoş'cum. <laughs>
Öyle deme Fatoş'cum. Acilen bu pırlantayı pırtlatmamız lazım. Hadi kızım, hadi kızım. Hadi yavrum, hadi, hadi.
Hadi kızım. Hadi şunu yapıver artık. Hadi kızım. Mutfaktan enişteme müsil ilacı getirsene ablam.
Ay, ben artık o yüzüğü takmam.
<laughs>
Takmasan da olur. Artık senin pırlanta gibi kocan var. <laughs>